Sevgili birlik ailem, sevgili konuşmacı arkadaşlarım, değerli misafirler, hepiniz hoş buldunuz. Şimdi bakıyorum da hiç uyuyan arkadaşımız yok maşallah. Arkadaşlarım yoruldular. Uyandırmak için bir hamle yapayım dedim ama o kadar güzel bir çalışma yaptık ki yani tüm hücrelerimiz uyandı diyorum. Ben de değişik bir şekilde başlamak istiyorum, bir renk olsun. 1928 yılında İngiltere'de Sir Alexander Fleming yeni bir ilaç keşfetmiş ve tüm dünyanın bilim adamlarını, bu konuyla uğraşan bilim adamlarını çağırmış ve bu ilaca bir isim bulmalarını istemiş. Herkes bir şey söylemiş, herkes bir şey söylemiş. Bizden de Türkiye'den de sevgili Temel, tanıdığınız gibi oradaymış. Temel düşünmüş, taşınmış, düşünmüş, taşınmış, bir isim bulamamış. Penisilin demiş. Beni silin. Yani isim bulamadığı için şivesiyle penisilin demiş. Alexander Fleming işte demiş. İsim bu. Çok güzel, harika demiş. Şimdi gerçek, evet.
Gerçek hikaye mi?
Şimdi derneğimizin her ay yaptığımız toplantılarımızda işte çeşitli konularda değerli arkadaşlarımız konuşmalar yaparlar.
Temel olmasa.
Bu sefer sırayla daha çok yaptık konuşmaları. Bu sefer herkes konuşacak deyince arkadaşlarım konularını seçtiler. Ben en sona kaldım. Henüz konu belirlememiştim. En son gün Bahar arkadaşımız Sevim Şahin konunu söyle dedi. Bende konu yok henüz. Düşündüm taşındım. O günkü akışa da biraz kafam takılmıştı. Konu yok dedim. Efendim dedi, konu yok. Yani konu yok. Penisilin gibi oldu yani. Konumun adı konu kaldı. Konu yok kaldı. Şimdi düşündüm taşındım, konu yok. Yok. Neyi anlatacağım? Allah'ım sen konuyu biliyorsun. <laughs> Velet dalin amin der ve kalkarmışım burada. <laughs> Şimdi
Ama yazmış bir sürü şey oraya. <laughs> Gözlüğü taktı. <laughs>
Şimdi konumuza gelelim. Konu yok deyince bu konu yok. Nasıl anlatılır bu konu bilemiyorum. İşte gerekli elimde olan gerekli kaynaklara baktım. Yoku nasıl anlatabilirim? Şimdi önce yokun sözlük anlamıyla tanımını yaparsak olmayan şeylerin tümü diyoruz. Günlük anlamıyla yok, bir var olanın o an içerisinde o noktada bulunmayışıdır demişiz. Demiş yani, ben değil. Şimdi yokluk, yok. Yokluktan bahsedebilmek için bilgiye ihtiyaç vardır. Sadece bilgi de yetmez, bilgiyi kullanabilmek için ona anlam yüklememiz gerekiyor. Evrende her şey zıttıyla yaratılmıştır diye bir bilgimiz var. Öyleyse yokluğa anlam veren varlıktır diyebiliriz. Varı görerek yokluğu tarif edebilmiştir insan. Tarih boyunca birçok filozof ve düşünür bu konuda düşünmüşler, fikirlerini beyan etmişlerdir. Örnek olarak birkaç tanesini ele aldım. Mesela Elealı Parmenides. <clears throat> Mutlak yokluk düşünülemez diyor. Varlık vardır, yokluk yoktur diyor. Ve kanaatini bu şekilde dile getiriyor. Mümkün olsa, eğer yokluk mümkün olsa bile mutlak yokluğun insan tarafından düşünülemeyeceğini ilave eder. Heraklit ise yokluğu tasvir ederken dönüşüme başvurur. Ona göre var olan her şey dönüşerek yok olmaktadır. Yani başka şeye dönüşmek, eskisi gibi olmamak bir tür yok oluştur diyor. Aynı problem Aristo'nun literatüründe ise oluş ve bozuluş olarak çıkar karşımıza. Platon ise tam yokluk yoktur, göreceli bir yokluk vardır. Bir şeyin başka bir şey olması ve bulunmayışı yokluk olarak nitelenir diyor. Anaksagoras ise hiçbir şey yoktan gelmez ve hiçbir şey yok olmaz, değişirlik görünüştedir, öz değişmez diyor. Leukippos'a göre varlık kadar yokluk da gerçektir. Çünkü yokluk varlığın zorunlu koşuludur. Filozofların neredeyse tamamı değişende değişmeden kalan şeyi arayıp durmuşlardır. Diyalektik felsefeye göre her varlık doğar, yaşar ve yerini daha gelişmiş bir varlığa bırakmak üzere yok olur. Bu yok oluş Metafizik anlamda bir yok olma anlamında değil, bir değişme dönüşmedir. Şunu kabul ediyoruz ki tek bilgi kaynağı bilimsel bilgi değildir. Bilimsel bilgiden farklı bilgi çeşitlerimiz de vardır. Buradan hareketle yokluk nedir sorusunu bilimsel olarak cevaplamamız pek mümkün gözükmüyor. Teistlere göre yokluk yoktur. Çünkü Allah vardır. Ateistlere göre yokluk yok olamaz çünkü varlık yokluktan çıkmıştır. Öyleyse yokluk vardır ve bir gerçektir diyoruz. Tasavvufta yokluk temel yasasıdır tasavvufun. Bu yokluk ham insanı olgunlaştırır, bakırı altın, taşı elmas yapar. Bu yokluk öyle bir manadır ki tüm varlıklar bu mananın içinde gizlenmiştir. Bu yokluk Hintlilerin nirvanası gibi hiçbir şey olmak değildir. Belki de bir şey olmak ama kendini görmemektir. Tasavvufta yokluk benlik davası gütmemek, kibirlenmemek, rahmeti göz ardı etmemektir. Yani varlıktan sıyrılmaktır. İnsan kendisindeki yokluğu, çirkinliği, kötülüğü yenmeli, kaldırmalıdır. O zaman yalnız varlık, güzellik, iyilik kalacaktır. Bu Tanrı'nın özelliğine varmak, Tanrı'nın varlığına katılmaktır. Hallacı Mansur'un enel hak demesi gibi. Hakikati bulmak insanın dünyaya gelişinin yegane amacıdır. Bu amacın varlık ve yokluk ile yakından bir ilişkisi bulunmaktadır. Ki özetlersek hakikati bulmaktaki amaç var olmaktır. Varlığın yolu ise önce yok olmaktan geçer. Bunu Yunus şu sözleriyle çok güzel özetler. Çıkar kendini aradan, kalsın seni yaradan. Kur'an'daki yok kavramı mecazi bir kavramdır. Allah yaratılışı anlatabilmek için insanların tahayyül edemeyeceği kavramları metafor kullanarak anlatma yoluna gitmektedir. Buradaki yok kavramı da böyle bir kavramdır. Evet, buraya kadar söylenenleri söyledim ben de. Şimdi söylenmeyenleri söyleyen süper insanlık realitesinin akışlarından yola çıkarak konumuzu bitirmeye çalışacağım. Şimdi en son akış çarşamba günkü derneğimizde her Haftanın iki günü, pazartesi ve çarşamba günleri çalışma yapıyoruz. Nezire Hanım orada burada olduğu gibi gene akışları devam ediyor. O akışlardan bir bölüm okuyacağım. İnşallah sıkılmazsınız. Dünya kurulmadan çok çok zaman, çok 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 zaman evvel, zaman kaftanı evvelinden. O dönemlerde zaman yoktu. Çok zaman geçti diyeceğim ama bunu zamanla ifade etmek dahi imkansızdır. O günlerde dünya dışı dünyalardan da söz edemeyiz. Çünkü dünya dışında da dünyalar yoktu. Ki dünya yoktu. Verdiğim tüm bilgilerde size bunları açık ve net olarak bildirmek istedim. Bildirmek istedi ancak şu ana kadar bildirmemiş bazı sebepler yüzünden orayı geçtim. Ama bugün size daha açık vermek istiyorum. Atom kodlarının kutsal ışıklarını tohumlayan tüm insanlığın kayıtlarını yapan ata ruhtur. Ata ruh, ata tohumdur. Ata tohumdan kimse size bugüne kadar söz etmedi. Ata tohum, ata kodların teknik kontrolünde yaşamsallaşan ve bütün kötülüklerin aşılmasıyla birlikte yoğunlaşan bir toplumdur. Bu toplum ata ruh olarak bütünün kürzi yaşamlara geçişini sağladı. Kürzlerin kurulmasıyla birlikte ki gürzlerin kurulmasından evvel gürzi yaşam bulunmayacağı kesindir. Bu dönemde farklı kürz sayfaları yoktur. Kimse bunu anlamadı. Sandılar ki dünya 400 bin yıllık bir zaman sayfasına kuruldu ve yaşam o dönemden itibaren devreye girdi. Dağlarım, size şundan söz ediyorum. Kürzi yaşamın başlamasından önceki süreçten henüz eşyanın bulunmadığı, henüz aşkın şavkında harın bulunmadığı, yerin bulunmadığı, göğün bulunmadığı bir zaman sayfasından söz ediyorum size. Öyle bir zaman ki bu zaman nefes alıp nefes vermenin dahi gereksiz olduğu bir zamandır. Bu zaman nefes insanı kontrol içindir. Bu dönemde ilimin kaynağında bulunan insanın nefese dahi ihtiyacı yoktur. Tümlerin tümlendikleri temiz bir yarının kodlandığı ve bütünün güçlendiği o dönemde ben oğul verdim ve dedim ki benim dünyaya inmem gerek. Yahu dendi, dünya yok ki nereye ineceksin? Ve dedim ki o dünya barışın sayfalarını oluşturacak, yaşamın tohumlarını kodlayacak, birin kaynağında ışığı yakacak bir sayfadır. Kürzi yaşamların kodlanabilmeleri için buna gerek vardır. İşte kürzi yaşamlar zaman sayfalanışlarıyla birlikte dürümlendi ve diriliklerden geçişlerle kodlandı. Zirvelerin sistemlerinde bu bilgiyi bilip de kodlayabilen Türkiye'deki bu yoğunluğun dışında hiçbir koyuluk yoktur. Evet, demek ki bütün bu çalışmalar Türkiye'de yapılıyor. Az önce de hemen hemen bütün arkadaşlarımın söylediği gibi. Evet. Ve akış devam ediyor. Şimdi buradan anlıyoruz ki, ben şahsen şöyle anlıyorum, yokluk diye bir şey yok. Aslında var olanı biz dünyasal bilincimizle bulmaya çalışıyoruz. Ona ulaştıkça ve biz onu yeniden yaratıyoruz. Yani dünyaya gelişimizin amacı da yenilemektir diye düşünüyorum ben. Yani burada yokluk tüm eşya yaratımının, yani sanal olan her şeyin ol gücünün kaynağıdır yokluk diyorum. Bu gücü de ancak birleşip ışık haline gelmiş hakikiyet boyutundaki insan kullanabiliyor. Yani yoktan var eden, hakikiyet boyutundaki birleşip ışık haline gelmiş olan insandır diyorum. İnsan hak edip daha üst boyutlara yükseldikçe daha güçlü yaratımlar gerçekleştiriyor. Yükseldikçe bir alt boyut sanallaşıyor demektir. İlginç olan işte burada maddenin ötesindeki kürzlerin bile gerçek olmadığı, sanal olduğu bilgisi ortaya çıkıyor. Yani bir üst boyuta çıktığımız zaman alt boyutu sanal diye görüyoruz. Evet, şimdi buradan bitirmek istiyorum. Sempozyumumuzun adı İkrar. Ben de ikrar ediyorum. Varım. Bu ben dediğim hepimiziz. Biz olan ben. Varım, hakkın ışığıyım. Mahretteki gözüm, hak ettiğimi bilerek yaptım. Allah'ım ben. Bilişim varsa ölüşüm yoktur. İşte bu. Demek ki var.